Ülkeyi yönetiyor. Gelinen noktada zam, zulümden başka bir şey görülmedi. Bir insan yirmi senede beşli çeteye sadece bütün Türkiye'nin geliri, vergileri beş yüz kişiye çalışıyoruz. Tüm Türkiye. Aldığı verilen vergiler, emekler hepsi bir grup asalığa gidiyor. Bir insanda düşünün, bir takıma, takım teknik direktörü başarısız olduğu zaman, takım kümeye gittiği zaman istifa ediyor. Bu adamlar yirmi senedir bu ülkeyi yönetiyor. Türkiye'yi Dünya Ligi'nde küme düşürdü. Bir insanda utanma olur, istifa da etmiyorlar. Kaldı ki yüzümüze baka baka yalan söylüyorlar. Bizi aldatıyorlar. Bizi salak yerine koyuyorlar. Yüzde yüz yirmi yedi elektriğe zam yapıp da ne demek ya yüzde yedi düşürüyorsun kardeşim. Neyse kimle dalga geçiyorsun ya? Emekliye yapılan yüzde yirmi beş zam, yüzde yüz, yüzde elli, yüzde elli asgari ücrete yapınca yanındaki asalak olan şahıs da bu çok iyi bir zam dedi. Ne oldu sonra? Yüzde yüz yirmi yedi zam. İnsanlarla dalga geçiyorlar arkadaşlar. Uyanalım artık. Uyanalım artık. Yeter artık. yirmi senedir bu ülke yazık oldu bu ülkeye. Bu vatana yazık. Çiftçi öldü, işçi öldü. Bir yere kadar kemik kemiğe dayandığı zaman insanlar artık polis arkadaşlar geliyor. Bu adamlar emir kulu. Tamam. Ama nereye kadar durdurabilirsiniz? Bu insanları gün gelince patlama noktasına geldiği zaman hiçbir o sel var ya sel. Önünde hiçbir şeyi alıp götürür biliyorsunuz, görüyorsunuz. Bu halk patlama noktasına geldiği zaman hiç kimse önünde duramaz. Duramaz. Bir yere kadar kardeşim. Ben emekliyim. bin altı yüz elli lira elektrik parası gelmiş. Aa arkadaşlar kaç lira geldi kardeşim?
iki bin iki yüz otuz lira.
iki bin iki yüz otuz lira. Bu adamın geliri ne?
iki yüz elli T L'den, ortalama iki yüz elli T L'den. Makbuzlar cebimde. Geç bu ayın iki milyar iki yüz otuz seksen kuruş.
Bunun anlamı ne ya?
Bir fatura bu kadar çabuk yükselemez, imkanı yok. on katı, bir dakika. on katı, on katı. Yani yüzde yüz değil, yüzde yüz yirmi yedi değil. Tam on katı iki bin iki yüz otuz lira seksen kuruş. Geçen, geçen ay da biz bir, bir salon, bir oda kullandığımız bir tek klima geçen ay iki yüz seksen sekiz T L, bu ay iki bin iki yüz otuz lira seksen kuruş. Allah'tan reva mı bu? İki buçuk lira aylık alıyorum, emekli aylığı.
iki bin iki yüz lirasını ben
Sorumlu olarak polis olduğunuzu da biliyoruz. Aranızda vardır. Ama sizden rica ediyorum. Bir tek adamın polisi değil. Halkın polisi olun. Halkın polisi olun. Burada bizim vergilerimizle siz maaşınızı alıyorsunuz. Tamam, siz emir kulusunuz. Doğru, kabul ediyorum, saygı duyuyorum. Ama gün gelirse bizimle beraber olacaksınız siz. Bizim safımızda yer alacaksınız. Çünkü haklıyız biz. Biz haklıyız. Biz güçlüyüz. Orada bir avuç asalak bizim sırtımızdan geçiniyor. Bizim sırtımızdan en ufak bir şeyde sizi de cezalandırıyorlar. Görevden alıyorlar. En ufak bir şeyde sürüyor seni. Onun için halkın polisi olun arkadaşlar. Halkın polisi. Sarayın değil. Sarayın değil. Halkın polisi olun. Hepinize teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar.